5 genç teğmen Mustafa Kemal'in askeriyiz dedi, disiplinsizlikle suçlanıp Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildi. Teğmenler dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı olan Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu hakkında suç duyurusunda bulundu.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! 30 Ağustos 2024'te Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde genç teğmenler kılıçlı yemin ederek Mustafa Kemal'in askeri sloganı attı. O görüntüler Türkiye'nin gündemine oturdu. İktidarın sert tepkisiyle karşılaştı, günlerce tartışıldı.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
5 genç teğmen 3 komutanıyla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildi. Teğmenler TSK'ya geri dönüş için yargı mücadelesini sürdürüyor. Bu sırada yeni bir hukuki hamle geldi. Yargıtay kaynaklarından edinilen bilgiye göre 5 genç teğmen ihraç edildikleri Kara Kuvvetleri'nin o dönemki komutanı Selçuk Bayraktaroğlu hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun gerekçesinde Selçuk Bayraktaroğlu'nun teğmenlerin ihraç edilmesi için Yüksek Disiplin Kurulu üyelerine baskı yaptığı öne sürüldü. İddiaya göre 5 teğmen için Yüksek Disiplin Kurulu'nda yapılan ilk oylamada 7'ye 2 oyla teğmenlerin ihraç edilmemesi kararı çıktı. Yani 7 YDK üyesi teğmenler ihraç edilmesin dedi. Sadece 2 üye ihraç edilsin oyu kullandı. Ancak iddiaya göre Bayraktaroğlu devreye girerek üyelere baskı yaptı ve 3 üye oyunu değiştirdi. Böylece son oylamada teğmenler için 5 YDK üyesi ihraç edilsin oyu kullanırken 4 üye de ihraç edilmesin dedi. Teğmenler bu kararla TSK'dan ihraç edildi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
5 genç teğmenin suç duyurusu dilekçesinde Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu ve tespit edilecek diğer şüpheliler hakkında iddianame hazırlanması istendi. Başvuruda Askeri Ceza Kanunu ve Türk Ceza Kanunu hükümlerinin uygulanması talep edildi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına,
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne,
ülkenin bölünmez bütünlüğüne.
Genelkurmay Başkanı görevle ilgili suçlardan yalnızca Yüce Divan'da yargılanabiliyor. Ama bu yargılamanın başlayabilmesi için yönetmelikler, yasa ve anayasada öngörülen şartlarla soruşturma izninin alınması gerekiyor. Ayrıca Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianame düzenlemesi ve usul kurallarının eksiksiz uygulanması şart. Eğer Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı dava açılmasını kabul ederse Bayraktaroğlu'nun Anayasa Mahkemesi'nde yargılanmasının yolu açılabilir.